Bize yazdı.
Peki nasıl düzeltti?
Esed'in daha önce bir de falsosu var.
Biz içeri girdikten sonra sahtekardır diyen insan biz dışarı çıkınca mı iyi oldu?
Esed'in bir falsosu daha var.
İlk defa duyuyorum. Olarak
Bak, polis olduğunu söylüyor.
Toplantıya katıldı Orhan Eriş'in Bursa toplantısına.
Polis olduğunu söylüyor.
Ben
Tamam.
Ben onu inkar etmedi.
o zaman iki yüzdü.
Şimdi biz şey verdik, e, bizi takip eden bir plakayı verdik.
Ben inanmıyorum abi olduğunu.
Hanımı takip etmişlerdi, bir de beni takip ettiler. Tamam, iki ayrı plakayı verdik. Eserimize yazdığı şu, ben önce dedi ben bunu hemen çözerim, kim olduğundan bulurum dedi. üç dört saat sonra aynı şeydeyiz, e, logdayız. Yani ben beş altı saat yazdığım için. Garip bir şekilde dedi, kaptanım dedi, garip bir şekilde dedi, polisim dememe rağmen seni ne ilgilendiriyor bu dediler diyor.
Arabada Murat'tı.
He? He.
Murat, Murat markaydı.
Murat Bordu.
O seninki, benimki için de aynısı oldu.
Bu gruba yazıldı bu.
Murat Bordu.
Gruba yazıldı.
Bu garip bir şekilde diyor.
Gruba yazıldı bu.
Ben polisim yani ben, ben bilmem gerekiyor. Bu arabayı niye bilmem gerekiyor diye sormuşlar.
Ve çıkan araç mavi Station Renault.
Polis polise sorar böyle bir şey yani.
Ve Bandırma çıktı.
Bu gruba yazıldı, gruba yazılmadı. Bu toplantı esnasında konuşuldu. Ben bunu hatırlıyorum. Güzel bir bu bilgi.
Yani samimi mi Esed orada?
Bence ben de Esed bence samimi yani yanlış yok.
Yok, polis böyle bir şey yok.
Adam polis olan ne söyledi bize yani.
Polisim dedi canım.
Ben savunmuyorum, tanımıyorum çünkü. Bir defa görüştüm, İstanbul'a geldi. Bir defa görüştüm, o da Bahçelievler'de görüştüm.
Bursa'da toplantımıza katıldı ama Hans iki yüzlülük yapıyor o zaman.
Hayır Mesude ya.
Arkasından sahtekardır diyor.
Gelir dinler, bir fırtına geçti diyor mu?
Hı hı.
Sel geçti. Sel çekildi. Yani müsaade et, insanlar panikledi.
He, anladım.
Panik demeyen yok yani. Ya bunu şey, Ahi bize anlattı değil mi?
Şu anda evet.
Aynen.
Tabii.
Ben dedi bütün bilgisayarları sildim bildim dedi. Candaşlara soruyorum aman gitmeyin bizim çete olduğumuz zanneder falan diye. Gelemiyorum dedi. Anneme anlattım gidelim istersen demiş. Yani bir gezelim falan demiş. Ha bunlar oldu yani. Ne yapalım diye candaşlara soruyorum.
Bu hangi
Biz gidersek çeteye girmiş oluruz. Hesabı gelmiş sağdan soldan. Yani anlattı çocuk ama
sağdan soldan ne Ozan mı dedi onu? Yani
yok yok sadece Ozan değil.
Niye gidersin?
Sadece Ozan değil.
bu aşamada gidersek komple çeteye gireriz.
Tabii yok mesela pırıltı diyor. Herkes şikayetçi olsun diye emir çıkarıyor bir gruba.
Şimdi bir saniye. Bak birebir görüştük. Herkes tek tek aradım. Dediğim laf şudur. Cengiz abi gitti. Tekin Semiha gitti.
Sadece ondan değil, birkaç kişi söyledi.
Benim dediğim laf şudur abi. Oradaki bir kişi varsa, bir insan varsa onun görüşmesi bizim için kafidir. Kaptandan bize haber getirsin, bizden haber götürsün. Ben Cengiz abi Antalya'da aradım. Allah'tan burada yani. Onu içeri aldım bile söylendi. Geçiyorum onu, unuttum yani. Hepsini unuttum.
O, o sen değil, Muharrem'in adı söylendi. Onu zaten Muharrem'in adı şeyde, çünkü Muharrem kimdir?
Beni ilgilendirmiyor. Ben
Nasıl bu kadar etkili? Hatta Muharrem'in Muharrem'in bir lafı daha var bak, çok önemli.
Cengiz abi Antalya'daydı, aradım.
Ben istesem bunu hapse sokmazdım. Bu nasıl bir laf?
O Muharrem'in lafıydı işte.
İşte ya.
Ben bunu naklettim o gruba.
Bunu nasıl, sen kimsin, Allah mısın?
Şimdi ama bu şu var, şimdi etrafımızdaki bir insan, kaptanım bakın etrafımızdan gelen bir insan.
Şey, bir neye benziyor sağa sola. Bilmem ne gün çarşamba günü saat beşte çıkacak kaptan, hadi hayırlı.
Ben bunu rahatsız ettim gruba ama.
Ben buradan dört ay sonra çıkıyorum. <laughs>
Ben çıkartırdım diyor. İstersen içeri aldırmazdım diyor. Ben inanmıyorum ve gülüyorum ama aktarıyorum. Güvendiğim insanlara aktarıyorum. Bu adam böyle bir laf etti diyorum. İnanmıyorum ki bu lafına. Ama etrafımızda hep geziyor.
Bundan sonra hapse girecek hali yok. Bitmiştir bu mevzu, kapanmıştır.
Muharrem ne diyor? Hiç kimse gruba girmesin. Çekilin, bekleyin.
Onun lafları ama.
E, Muharrem'in lafı.
E peki ben sana başka bir şey söyleyeyim. Ben Muharrem'in o laflarına rağmen Alper aradığı zaman tek tek insanları arayıp da gidin bu adam hakkında şikayetçi olun. Alper hakkında suç duyurusunda bulunun. Ertuğrul şahittir, birçok insan şahittir. Gidin suç duyurusunda bulunun. Biz Hans Soner'ler hakkında mağdur değiliz, şikayetçi değiliz. Alper bizi aradı. Enteresan bir şey ama Muharrem buna hayır demedi. Ben Muharrem'i savunmuyorum ki.
Ya zaten delimişsin o, boş ver.
Ya, Ozan etkisinde kaldım biraz.
Ama benim sorunum ama, şahsi sorunum.
E işte, etkisinde kaldım.
Niye bu gruba rahatsız ediliyor ben bunu anlamıyorum bir türlü.
Ya şimdi bizim dün olan bir olayımız var. Bir tane cinli perili bir adamın etkisinde kaldı Adem Cesur. Hanif davadan düştü kendi kendine. Bir insan derse ki
Yazık ya. Çok yazık ya. Çok üzülüyorum.
derse ki mahkemede sürüp sürüp süründüreceğim. Bunun anlamı tek bir anlamı var. Hiçbir dava açamayacağına göre. Ben de davacıyım diyecek.
Onu yapalım.
Dördü, hayır dörde katılacak. Hayır o anda mesele söylüyor.
Tabii tabii o an öyle. O an öyle.
Olacaklar beş kişi. Ve cevap gönderiyor ayrıca kuruşuna kadar istiyorum. Kuruş yani liradan vazgeçtik. Kuruş ve he.
Tek.
Yapar mı? Yapar. Bütün mevcutlar yapar abi.
Hiç bireysel konulara girmemiz lazım.
Eksiklikler var orada yani kaptanım. Şenol'un ve İsmail'in orada tavır koyması lazım.
Şeyin, hayır koydular artık.
Koymadılar.
Dün gelip koydular.
Ya kardeşim yani ne tamam neyse al ticari bir ortaklık kaptan bu hukuk hiçbir şey yok yani al paranı.
Ya dedi sen benim ufkumu, cennetimi açmış insansın dedi ya. Sen bana cennet vaat etmedin. Ben niyetlendim senin sayende dedi. Dün konuştuğumuz konuları söylüyorum yani. Sen dedin ki oraya gidin, ben belki Sekar'a giderim. Onun adresi orası, oraya gidin. Dua edin, ben de gelirsem gelirim. Hep diyor bunun tersi diyor. Herkes de cennet burada diyor. Tapusu cebinde diyor falan filan. Yani bunları konuşurduk biz. Yani Şenol falan çok pişmandı yani. Hani pişmandı demiyorum. Bir şey hatasını görmedim de.
Pişman, pişman olmaları lazım. Eğer pişman değillerse zaten olmuyor kaptanım yani hata yaptılar.
Ha bir ara, bir ara gözümde bir şüphe şeyi sezdim. Bir ara, beş saniye sonra kayboldu.
Karar veremezler.
Yani o, o vardı, o beş saniye sonra o yok oldu.
Orada iyi bir karar vermiş. Yani kendi hakkında olumlu bir karar vermiş.
Çünkü o da Adem ne derse öyle he, falan ya küçük ortak ya paranın gücü.
Bir de kaptan buraya gelince kadar net bir bilgi sahibi değillerdi. Ne e, Şenol abi ne de Selami. Önce Adem.
Selami. Hı.
Yanlışlıkla
İsmail, İsmail.
İsmail ya Selami. Hı? Hı?
İsmail bu işin başından beri mutmainlerden biridir diye ben düşünüyorum. Bilmiyorum yani.
Canım ona bir lafım yok benim ya. Hem de o seni böyle büyük savunucu.
Yani şey, şirketle buradaki hadiselerle
Alara'ya karşı seni büyük savunucu.
Ya beni ilgilendirmiyor yani.
ilgisi yok yani.
Şahıslar beni hiç ilgilendirmiyor. Ben, benim bildiğim Kemal şöyle bir insan, bu söylenmez ya. Ayıptır ama söyleyeceğim bunu. Bu adam normal maaş verir gibi. Her ay beş yüz milyon atıyorum yani. Her ay beş yüz milyon bir çalışanına maaş verir gibi. Her ay infak eden, bu standarttır yani bu adam. Bu benim gönlümden çıkan paradır deyip her ay gönderen acil durumlarda beş yüz milyon koyan, hatta ben çok ilk defa aramıştım ben para için. beş milyon acil para lazımdı. İlk defa söyleyeceğim burada. beş milyon acil lazım. Kocaman grup bir buçuk milyon zor toplamıştı. üç buçuk milyon açığımız vardı. İlk defa ben Kemal aradım.
Üç buçuğa
Telefon ettim ya Kemal dedim, dedim ben dedim kim? Bir açığımız var. Ben üç buçuk milyon para ayırdım dedim.
biliyorum.
Tak! Böyle bir adam Kemal. Bunun sorgusunu da yapmayan bir adamdır Kemal. Ve şu an yaşananlara bakıyorum. Kemal sorgulandı bu grupta. Kaptanım sen içerideyken bunlar yaşandı. Kemal'in imanı sorgulandı.
Kim sor?
Bunlar beni üzdü.
Alara'dır ya.
Ya girmek istemiyorum yani.
Alara'dır Alara, başka olmaz.
Bak eleştirmiyorum ben. O da benim kardeşimdir. Ne yaparsa yapsın.
Alara, ayar ya gizli gizem gerek yok Ozan.
Girmiyorum abi. Gizemli bir şey söylemiyorum ki ben. Sorgulandı diyorum ben bu grupta.
Gizem eğer Bunu ara ara sorgulamışsa biz de ara ara gereken cevabı
Bana şu söylendi ya, şimdi bak bunu ağzını açayım. Bana dedi ki ben kayıtlara baktım, kimsenin ismini de göremedim. Sen para mı gönderdin? Sen gördün mü Cangöz'ün Türkiye'den para gönderdiğini dedim.
Küçük sesle konuşalım da yukarı gitmez.
Bu ne oldu? Aa, Türkiye'den para göndermiş dedi bana.
Şey, sokaktan e, çok rahat duyuluyor.
Alt katta şey ya biri yanlış anlar.
Aa, Türkiye'den para göndermiş dedi. Böyle bir şey yok ki yani.
Telefon eder, bir şey olur.
İnsanların kaç lira para gönderdi, kime para gönderdi. Bunlar yanlış şeyler.
Küçük harflerle konuşun.
Bunlar çok yanlış şeyler. Allah biliyor abi, Allah kafidir. Pırıltı bu grupta kalkıp da kimin ne para gönderdiğini yazmaya kalktığı zaman ben şu tavrı koymuştum grupta.
O zaman Alara
İmanımızı Allah bilir. Bak araya girmek istemiyorum abi.
imanını sorgulamışsa İsmail de İsmail de
Ya yumuşak sesle Ozan. Ses gidiyor çok fena.
Cengiz abi ben Alara konusunu açmak istemiyorum, açmayacağım da. Kardeşimdir, bacımdır, kapattım gittim.
Açma ya, bu başka konuyla.
bana şu cevabı verir misin?
Bu grupta Hülya Üstünkaya kimin kaç lira para gönderdiğini yazmaya kalktığı zaman
Şu sorunun cevabı.
Ben istedim.
ben neye döndüm biliyor musun?
Kim istedi?
Gönderen kısmına başka isim yazmaya başladım. İlk defa burada söylüyorum.
Yedi vereceğim, yetmiş lira.
Ertuğrul biliyor.
Ben istedim. Hepinizi ne gönderdim bilmiyorum ki.
Evet. Ben buna, buna döndüm. Mouse'dan buna döndüm.
Ben istedim.
Allah biliyor dedim ben.
Adı ne? Adı ne?
Herhangi gönderen kısmına Felix Sağ'a yazdım. Gönderen kısmına Cangöz yazdım. Gönderen kısmına Alfonso yazdım. Kimin ne gönderdiğini görmeye kalktıkları gün ben buna döndüm. Benim Allah kaç lira gönderdiğini biliyor, beni ilgilendirmiyor dedi. Tamam, bu adam şahit konuşsun burada.
Ya o zaman
Bana geldi şuna dedi. Ben senin ismini pek görmedim. Ya bana ne, Allah biliyor. Senin gibi benim ilgilendirmiyorsun ki kaç lira gönderdiğin beni. Bunlar yanlış şeyler. Allah biliyor, bildirir. Böyle şey gerek yok ki kim kaç lira göndermiş.
Ama onu kaptan istedi.
E, istediyse yazılsın.
E, dökümleri ben alıyorum zaten.
Alın dedim, kime ne vereceğimizi yedi, yetmiş, yedi yüz bilelim yani.
Bana komik geliyor.
kimsenin kimsenin imanını sorgulama, yani Alara İsmail'in imanını sorguladığı zaman
Ertuğrul Allah aşkına konuşur musun? Grupta bu toplantı yapıldığı zaman Hülya Pırıltı kayıt göndermeye kalktığı zaman kimdi? İsmail Kaycası'na. Ne yaptım ben abi? Allah aşkına söyle ya. Ben değil. Birkaç kişi bunu yaptı. Kimin ne gönderdiğini önemi yok.
Eski şeyleri hareketleri konuşmayalım da.
Bugün de aynısı yapılıyor şu anda. Bugün de aynısı yapılıyor Cengiz abi.
Yok. Yapılmıyor.
Sen telefon etmişsin, kimler gönderdi yazıyorum demiş. Bana ters geliyor. Bak bu benim fikrim.
Tamam.
Ben yanılıyorsam yanılıyorum yani.
Ama ben istedim.
E tamam kaptanım, fikrimi söylüyorum.
Herkesin bir şeyler ödünç aldık, Allah'tan infak oldu. Bu, bu belirli bir andan itibaren geri dönme yapılacak.
ya yaşanan bir şey
Herkes himaye edecek.
Allah aşkına bak bana.
yaşanan bir şey var.
Herkese
Apo ben bana koyan şeyleri söyleyeyim mesela.
diye
Bana
Ya
düşünüyorum yani.
sorarlar.
kaptan içeriden çıkmış, Kadıköy'de buluşuyoruz, ilk defa buluşuyoruz, hesap veriyoruz. E, infak kabul edilmiyor. Bir dakika, nasıl kabul edilmiyor?
İsmini vermeyeceğim arkadaşın. Ama Alara değil, onu söyleyeyim yani. Alara'ya benim derdim yok. Arkadaş diyor ki infak kabul edilmiyor. Ya ben ödemişim.
O zaman Alara'yla
Senede bak Alara demiyorum, bak anlamıyorum.
virgül koy.
Alçak sesle konuşun ya, alçak sesle.
Alara'yla Alara'yla biz derdin olabilir. Alara yanlış yapabilir. Benim Alara'yla derdim yok demene gerek yok.
Abi kapıyorum.
Alara yanlış yapmışsa Alara'nın yanlışını söyle.
Alara'yı geçerim sen.
Çünkü Alara da senin yanlışını söylüyor.
Abi söylemeyeceğim ben.
Ben Metin'in yanlışını bunları
Ben Allah'a bile havale etmiyorum.
Abi bunları dinlemeyelim.
söyleyeceğiz abi.
Etmiyorum.
Evet ya, kapatın şu konuyu ya.
Başka bir şey söylüyorum. Bakın Alara'yla ilgili konuşmuyorum.
Metin Bey ne, ne diyorsunuz?
Bak demin ne güzel gelecek.
Farkında mısınız?
Diyorum ki Cengiz abi hesap ödemeye gitmişiz. Yani Allah bize şu infak kabul edilmiyor. Ya hesap ödüyoruz. İnfak kabul edilmiyor deniyor bize.
Tamam. Hatasını ört bas, kapat, bitti. Şimdi yarınları konuşun artık. Yarınları. Dünleri değil.
Ya ben deminden beri bunu söylüyorum da bunlar geriye geriye gidiliyor sürekli olarak.
Tamam, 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 tamam. Bitti, bitti, bitti. Tamam. Yarınları konuşun. Ne yapılacak? Ne?
Biz yapınca mı infak kabul edilmiyor?
Şey mi söylüyorsun bugün?
Kim kimi sahipleniyor?
Restorandaki olayı mı?
Yok ya, bu dediğim ta Kadıköy'de kaç yıl önce olan bir olay yani.
Restoranda ne oldu?
Böyle bir şey olmadı ya.
Ben o şekilde algıladım da zanda bulundum.
Yok böyle bir şey olur mu ya?
Müşteri geldi mi bugün restorana?
Söyler yani sonuçta ağzı
Geldi, çok şükür geldi.
Bir dakika.
olan konuşuyor yani.
Bir dakika.
Kapalı. Ben girmem böyle şeylere.
Ayaç, delik anlat, ne oldu? Seninle ilgili bu.
Yani
Restoranda ne oldu?
kaptanım yapmayın böyle.
Hayır. Ay açık.
Bir şey saklama.
Yarın bunu soramam zaten sana. Ben de anlıyorum sorunu.
Hesap ödedik, bir şey olmadı.
Niye dediniz?
Hesap hesap değildi, infak ettik işte.
Niye?
Vodka içmiştik.
Hı?
Hesabını ödedik.
Ben içtim lan, sen mi içtin bak.
Ben de içtim.
Ya burası yürüsün diye.
Restorandaki en pahalı vodkayı içtiler.
Önemli değil. Yani ben oraya özel bir şişe var. Koleksiyon var. O önemli değil.
Başka ne oldu yani?
Ben
Onu, onu sormadın değil mi kaptanım?
Bir, bir şey yoktu yani.
Hı?
Yani hesabı ödediniz mi ödemediniz mi sormadın yani. Ne oldu deyince bir şey oldu demek ki.
kaptanım bu yanlış bir şey değil.
Yok değil de şey, ben olsam kafanda şişe kırardım.
Yani,
Vodka şişesi. Hadi iyi ki yokmuşum. Buraya gelmemişsin. Neden biliyor musun? İçeri vereceğim, lokantaya vereceğim yüz elli şişe var. Kaç milyar eder bilmiyorum, kaç bilgisayar alır bilmiyorum. Önemli değil, anladın mı ne demek istediğimi? Benim şişemi açmış içmiş oldu. Ne var ki bunda?
ya bu işin esprisi olarak algılayın.
Yani farklı bir amaç vardı orada.
Anladım, anladım.
Amaç, amaç yerinde ve soylu bir amaç. Şişe kıramazsınız kaptanım. <laughs>
Eğer kıracaksanız o şey şeker şişeler var sinemacıların kullandığı, onlardan temin edelim.
Yok. Şaka, şaka.
Sakın oraya
Allah korusun doktorum olmazsa ne yaparım ben?
Evet ya.
Hayatımı kurtardı benim ya. Benim hayatımı kurtardı ya. Başına ayrılmadı ya. Benden bir şey çıkarttı diyor böyle. Şu hareket şu, şu. Şey dayandıramadı bana, gömlek dayandıramadı, tişört dayandıramadı.
Yok şu beş altı tane tişört. Yıkayıp yıkayıp giydim.
Giydik.
Daha vardı, onları giyemedim.
<laughs> Neyse işte. Böyle bir ter tıp tarihinde yoktur yani.
Çarşaf ıslanıyor. Çarşaftan pamuğa yere geçiliyor.
Hayır, yatak ıslanıyor, pardon, yatak ıslanıyor.
Yatağı ters çeviriyoruz.
Yatak ıslanıyor. Çarşaf falan tamam, o sucuk oluyor da.
Aa, Dix vardı canım. Vardı. İlaç getir. Sen şahitsin.
Hı.
Tabii tabii ben şey biliyorum.
Feride. Feride sen şahitsin zaten canım. Niye anlatıyorum ki?
Ben diğer arkadaşlara anlatıyorum.
Ha? Kuru yeri yoktu giydiği. İki saat sonra kuru yeri kalmadan çıkarıyoruz.
Bütün bonizmalarım ters döndü.
Tutuyoruz.
<laughs> Ne varsa.
Lama gibi giyinmiş buldu zaten Delix geldiğinde. Kaptanım bu ne halde mi? Çıkarın üşüyorum.
Çabuk dedi, üşüyorum, donuyorum, donuyorum.
Donuyorum.
Yaz günü donuyorum yani.
Ateş otuz dokuz kırk ve donuyorum, donuyorum, üşüyorum, ört oldum.
Yaz gelmiş ben donuyorum.
İyi ki geldin doktorum benim ya. İyi ki geldin.
Zavallı Cemal. İki kelime konuşacağız kaptanla, üç Kur'an açacağız, okuyacağız ayet falan. Adam yatıyor diyor içeride.
Ay kapalıydı o zaman.
Ay kapalıydı o zaman. <laughs>
Ne yapacaksınız ayakkabı dükkan yapın.
Ay yamuktu o zaman.
Ay yamuk yapalım. Eski bir hurma dalı gibiydi ay. O gün ay çok romantikti falan.
Ya bizi dolunay olduğu evresi ilgilendiriyor. <laughs> Çok romantik olduğu evresi değil.
Kurt adam aslında. Yarın bitiyor. Bugün ayı da göremiyorum ya. Eksilecek kenarından. İşim bitiyor.